Kehf suresinin 13. ayeti kerimesinde hata var dediğimiz zaman sakın ayetlerde hata diye anlamayın. Açılışında hata var. Açılışında. Ne diyor? Tarafımızdan ona kalp yumuşaklığı ve temizlik de verdik. O çok sakınan bir kimseydi diyor. Şimdi tarafımızdan ona kalp yumuşaklığı ve temizlik de verdik diyor. Şimdi Allah-u Teala kimseye bir kalp yumuşaklığı ve temizlik vermez. Kişi Allah-u Teala'ya karşı aşkı muhabbetinden dolayı Allah-u Teala onun nasıl bir kalp temizliği, nasıl bir yumuşaklık, nasıl bir davranışını bildiği için onun davranışına göre onu veriyor. Yoksa Allah-u Teala kimseyi kendi arzu ve isteğiyle programlamıyor. Ne diyoruz? O çok takva sahibi ve günahlardan sakınan idi. Kalbi yumuşak ve merhamet sahibiydi. Bak şimdi burada Allah-u Teala'yı sıfatlıyor. Ne diyor? Tarafımızdan ona kalp yumuşaklığı ve temizlik verdik. O çok sakınan bir kimseydi diyor. Sonunda benim açtığım şekle geliyor. Ne diyor? Doğrusu o çok takva sahibi ve günahlardan sakınan idi. Kim için söylüyor bunu? Hazreti Yahya için söylüyor. Ne diyor bir evvelki ayette? Hazreti Yahya kitaba, Tevrat'a ve var gücünle sarıl dedik ve henüz sabi iken ona ilim ve hikmet verdik diyor. Yani derece yüksek, o dereceye göre Allah-u Teala buna ilim hikmet veriyor. Şimdi ne diyor? Tarafımızdan kalp yumuşaklığı ve temizlik verdik diyor. Halbuki o ilme göre o Allah-u Teala ona vermiş olduğu, yani Allah-u Teala'dan istemiş olduğu karakterlere göre Allah-u Teala'ya karşı aşkı muhabbetinin fazla oluşu bu durumda kendisinin Allah-u Teala'ya karşı kalbinin yumuşak oluşu ve temizlenmesi, yani günahlardan arınması. O çok takva sahibi ve günahlardan sakınan idi. Kalbi yumuşak ve merhamet sahibiydi diyor. Evet. Meryem